Şöyle.
Kurallara ben çok bağlıyımdır.
Biliyorum. Heh. <laughs> Bir görelim, yine kapatırsın. <laughs> Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Yüreğine sağlık. Sağ ol.
Senin de yüreğin temiz. Çünkü bu hatıra
Şimdi mahallenin köy odası gibi.
köy odası gibi. Bir burada, burada vardı, bir de bu evin yerinde dedemin vardı. Onu büyüktü, avlusu da büyük, bahçe de vardı gene. Ee, gelirlerdi. Sonra çok saygın bir insandı. Arif, Kadıoğlu Arif'ti.
Genel Nevzat amca, senin anne tarafın Kadıoğullarından.
Kimse de yoktu. Bizim aileleri tanırlardı. Evet.
Evet. Baba tarafı
Babam tarafı da Cezverler.
Cezerler.
Cezver.
Cezver.
Cezverler, evet.
Evet. Yani o lakaplar çok önemli. Çünkü biz insanları lakaplarıyla, sülale adlarıyla tanıyoruz.
Öyleydi eskiden. Evvela lakapları konuşulurdu, sonra isime gelir.
Heh, evet. E şimdi buradan ark akardı diyorsun, su akardı, kadınlar gelirdi işte çul yıkardı.
Evet. Yıkarlardı. İşte orada, evet, oradan su giderdi.
Mahallenin sokusu vardı diyorsun. Hı.
Evlerin içinden geçerdi, aşağı doğru giderdi. Harık, harık deriz ya.
Evet.
Bir de o harıkın üstüne su damı yapmışlardı.
Heh, o su da mı?
Ha, yani bugünün buzdolabı.
Buzdolabı.
Şimdi oraya içi böyle havuz gibi su buradan gelir dönerdi böyle.
Hı. Sürekli akıyor oradan.
Akıyor, bir dönüm yapıyor.
Hı.
Oradan tekrar devam ediyor. O döneri de babamlar falan yani. Eskiden buzdolabı olmadığı için işte burada yemekleri oraya korlardı. Peynirler, şunlar, bunlar ekş, ekşilmesin, bozulmasın diye.
Peynirler, yağlar. Ee, çünkü içinden sürekli su akıyor.
Sürekli, sürekli.
Ona su da mı diyorlar?
Evet, su damı.
Eskinin buzdolabı yani.
Eskinin buzdolabı.
O şeyi nasıl döverlerdi? Taş dibekte, sokuda buğdayı ıslatıyorlar mı da tokmakla dövüyorlar? Kabuğunu çıkarmak için.
Değirmende şöyle, değirmeni bilirsin.
Hı.
Bir büyük araba tekeri gibi taş vardı.
Hı.
Şu boyda filan taş. Büyük de böyle.
Hı hı.
O taş ortada bir direk dikmişler. Direğin de bir ucu suyun aşağıdan su akıyor. Değirmanın.
Akarsu o direği çeviriyor.
Evet. Orada bir teşkilat kurmuşlar. O direk dönüyor.
Hı hı.
Dönünce taş da ona bağlı olduğu için taş da dönüyor. Ee, şöyle böyle iki yüz iki yüz elli kiloluk bir taş.
Ondan sonra buğdayı yığarlardı, ıslatırlardı, su seferlerdi. Kürekle o taşın önüne verirlerdi böyle.
Taş sürekli dönüyor.
Evet, dönünce buğday nemli olduğu için kabuğu çıkıyordu. Buğday ezmiyor.
Ha, işte ona dövme diyoruz değil mi?
Evet, dövme, çorba falan yapıyorlar.
Ha, yoğurtlu çorba, hatta
Hiç de sevmezdim o kendime çorba.
Malatya'nın tarhanası da ondan yapılıyor.
Ama ben yarın tarhana göndereceğim şeye, Antalya'ya.
Aşure, aşure de ondan yapılıyor. Ha. <laughs>
Ee, orada benim akrabam var, onlara.
Malatya tarhanası.
Evet, istediler.
Heh. Yoğurt katıyor musunuz? Yoğurtsuz mu sizinki?
Tarhana çorbası yoğurt katılıyor.
Hı.
Hatta yapılış tarzı o zaman şöyleydi. Büyük bir sepet vardı böyle.
Hı.
O sepetin içerisine bez sererlerdi böyle.
Tabii o sepet dediğiniz şimdiki naylonlardan değil.
Yok yok yok. Natürel çubuk.
Hı, çubuktan örülmüş.
Çubuktan örme el şeyi.
Evet.
Ondan sonra onun içerisine yoğurduna onu alabura ederlerdi.
Tabii onu şeyi...
Kızılcık da atarlardı içine.
Oh.
Anlıyor musun?
Hı hı, ekşi olsun diye.
Ekşi çok güzel oluyordu. Ondan sonra orada bir hafta falan kalıyordu, üstünü örtüyorlardı.
Mayalanıyor.
Mayalanıyor. Ondan sonra kadınlar geliydi, bez. Bezleri serilerdi. Topak topak alıp diziyorlardı o bezin üzerine.
Hı.
Bugünkü gördüğünüz şekli veriyorlardı. İşte onun bir müddeti vardı, birkaç gün kuruyordu.
Sonra ters çeviriyorlar.
Ha işte bakıyorlar tabii.
Hı.
Kuru, kuruyordu. Ondan sonra onları güzel bez torbalara koyuyorlardı. O zahire odası var ya, oraya koyuyorlardı.
Hı hı.
Kışın alıyorlar, ıspanak da katıyorlar ona yaptıkları zaman.
Oh. İçinde ıspanak var, kızılcık var, yoğurt var.
Bir de kara nohut var.
Ay çok güzel kara nohut.
İşte yapabilirsin evde, bugün tarhana var çarşıda.
Evet. <laughs> Çok güzel.
Ama o zaman bol yoğurt konuyordu.
Tabii hayvan, her, her evin hayvanı varmış tabii ki o zaman.
Şimdi az koydukları için bunlar kupkuru.
He.
Bunları yaparsan yoğurt ilave edeceksin piştiği zaman.
He. Evet, pişerken sen yoğurt koyacaksın çünkü şimdi yoğurt kıtlığı var.
Evet.
O zaman yoğurt bolmuş.
Bol. Hem de hakiki yoğurt. Kaymak gibi böyle yoğurt.
Ya. Şimdi kızılcıkları da bitirdik kese kese.
Ha, bizim bağda vardı iki ağaç.
Ondan yapıyorlardı annem.
İki ağaç herkese yeter. Çok şey tutuyor çünkü kızılcık.
Evet. Orada asma vardı. Asmada üzümler şey gibi olurdu, güzel güzel. Annem onlara torba dikmişti.
Hı.
Salkıma <laughs> geçirirdi böyle bağlardı.
Kışa mı saklıyor?
Ku, kı, şey oluyor. Kışa.
Ha, torba geçiriyor deyince
Ee, kışa o sistem oluyordu. Başka meyveler de koyuyorlardı böyle.
asıyorlar.
Asıyorlardı. Ee, işte ama mevsiminde tam olduğu zaman e, o zaman şey yapıyorlar. Ee, işte kurutuyorlardı bilmem ne.
Hı.
Biber kurutuyorlardı. Ee, işte patlıcan falan, fasulye.
Evet.
O zaman şimdiki gibi kışın her şeyi var.
Kışın sebze yok. Evet.
O zaman yok. Öyle yaparlardı.
Mecburen yazdan kışa hazırlık.
E, tabii tabii tabii.
Kurutacak, turşu yapacak.
tabii. Turşu yapar.
Evet.
Her şey çarşıdan bir et alırlardı. Gerisi herkesin bağ bahçesinde var.
Bir de eskiden kasaplar, gezici kasap vardı diyorsun, gezerek satan.
Evet. Hatta Vahap dayıydı ismi. Gelirdi kapıyı çalardı.
Hı.
Babama seslenirdi. Mehmet Ali sana özel bir bud getirdim. Kuzu budu. Getir ağa derdi o da. Getirir parasını. Cüzi bir paralar yani o zaman ucuzdu her şey. Alırdık. Gerisi evde her şey var mevcut. Ya. Çok güzel anılar var. Çok güzel insanlar vardı. Yani komşuluk değil, kardeşliğin ötesinde bir sevgi vardı. Herkes birbirine. Hele onun namusuna bakacak bilmem ne. Yok öyle bir şey. Allah'ın emriyle evlenir, tamam işte. Yani bir yerde Allah korkusu vardı. Hepsi namaz kılardı çoğu. İçki içen yok mu? İçki içenler de var ama nerede içer kimsenin görmeyeceği bir yere giderlerdi.
Kimseyi rahatsız etmeden.
Bağ bahçe aralarına, sokaklara.
Hı hı.
Orada kendi hallerini içer, ağzını siler, evine gelir. Büyüklerinden edep ederlerdi yani. İçki içmek, sigara, büyüklerin yanında içemezsin.
Ha, utan, utanıyor, büyüklerinden utanıyor. Hı.
Şimdi maalesef kadınlarımız elinde sigara caddede gidiyor, içiyor.
Yüreğine sağlık Nevzat amca. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
İnşallah yine karşılaşırız seninle. <laughs> Böyle güzel oluyor kapı.
Başım üstüne buyur.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ ol.
Ya. Soracağın başka bir şey varsa sor.
Çok teşekkür ederim. Maskeni de böyle çıkar da seni bir görsünler. Şöyle yap, geri çakarsın maskeni. Şöyle.
Kurallara ben çok bağlıyımdır.
Biliyorum. Heh. <laughs> Bir görelim, yine kapatırsın. <laughs> Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Yüreğine sağlık. Sağ ol.
Senin de yüreğin temiz. Çünkü bu hatıraların peşine düşüyorsun.
Evet, böyle karşılaşıyoruz işte. <laughs>
Gel. Buyur gel, yazın hep buradayız.
İnşallah.
Şimdi bu hastalıktan dolayı kimse gitmiyor, etmiyor.
Kimse kimseyi kabul edemiyor. Evet.
Telefonla görüş.
Ha, böyle sokakta karşılaşıyoruz artık.
Evet.
<laughs>
<laughs>